Düzce Belediyesi olarak Düzce şehir merkezi genelinde özellikle büyük ağaçlarda rutin kontrollerimizi sağlamaktayız. Rutin kontroller esnasında Cedidiye Cami bahçesinde meydana gelen dal düşmesiyle ilgili olarak gelip tekrardan inceleme yaptığımızda ağacın gerçekten içerisinde dışarıdan da gözükmeyen hastalıktan dolayı içeride kuruma ve kovuk oluştuğu gözlemlendi. Buna istinaden buradaki ağaç kesimini gerçekleştirmek zorundayız. Yoğun insan popülasyonun olduğu, sürekli bahçede oturma durumunda olan kısımlarda özellikle itina gösteriyoruz ki vatandaşımızın bu konuda can ve mal güvenliğini tehlikeye sokabilecek kısımları mutlaka bertaraf ediyoruz. Düzce Belediyesi olarak yeşile önem veriyoruz. Hiçbir şekilde yeşil ağacı, kesilmemesi gereken ağaçlarımızı kesinlikle kesmiyoruz. Ve kestiğimiz bu tip ağaçların yerine mutlaka tekrar ağaç dikimi gerçekleştiriyoruz. Bu cami bahçesinde gölgeye oluşturmak için mutlaka yeni bir ağacımızı dikeceğiz bu kısmda. Düzce Belediyesi olarak bundan sonra da yeşil alan ve parklarımızda bu gibi ağaçlarda rutin kontrollerimizi sağlayacağız. Kesilmesi gereken ağaçlarımızı kestikten sonra yerlerine uygun şekilde türde ağaçlarımızı dikimini de gerçekleştireceğiz. Bu şekilde yüksek ağaçlarda devrilme riskini ortadan tamamen kaldırmak istiyoruz. Derin budama yapmamızın nedenlerinden birisi de ağaçtaki yükü hafifletip devrilme riskini ortadan kaldırmak.
Birazdan şurada yeşil alıverin.